Var mı böyle bir sevda, sorarım herkese. Var mı böyle bir dünya, sorarım gecelere. Burası rüya olacaktı. İşte bizim aşkımız, işte bizim sevdamız, böylesine bir alemde falan filan, Inter Milan, aman aman aman. doksanlara yapamadık ya hafta sonu, öyle bir giriş yapayım dedim arkadaşlar. Ya bu doksanlardan bir şarkıdır ama tabii böyle şen şakrak bir şarkı değil. Bu şen şakrak olmayan şarkıyı da şen şakrak müziktaşlara armağan ediyorum. Alkış! <laughs> Çomar kardeş, seni de unutmadım Çomar kardeş. Sana da bir ara bir şarkı söyleriz. Evet, buradan herkese selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Geldik çattık yine bir Şampiyonlar Ligi programına. Güzel, dop dolu bir hafta sonu içeriklerimizle harika bir hafta sonu geçirdik. Topluluk kısmında görebilirsiniz ne yaptığımızı, ne ettiğimizi. Ya hatta yani inanılmaz bir Süper Lig geçirdik. Süper Toto, Süper Toto ne? <laughs> Toto'yu çok güzel yorumlamışız. Türkiye Süper Lig maçlarını. Harika bir dönemeçten geçtik bu hafta. Şimdi hafta içinde Şampiyonlar Ligi mücadeleleri var ama böyle sizlerden kardeşinizi kulak verirseniz çok fazla yüklenmeyin bu Şampiyonlar Ligi bu maçlarına. Özellikle de Salı günü maçlarına arkadaşlar. Yani oynanacak maç yok. İşler bitmiş, turlar atlanmış. Burada bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü olayına girersiniz. Bak uyarıyorum. Ondan sonra üzülürsünüz. Milli ara geliyor. Bu hafta sonu lig son hafta. Kendinizi bence hafta sonuna saklayın. Bak ben nacizane tavsiyemde bulunuyorum. Yani oynamayın demiyorum. Oynayın arkadaşlar. Oynayın ama abartmayın. Keyifli kalın, takipli kalın. Onun haricinde böyle abuk subuk işlere girmeyin, yüklenmeyin. Şimdi bak benim için abuk subuk işler. Şimdi insanlar verir. Mutlaka verirler. Barcelona kazanır. bir on beş, bir on. Oh, sıfır buçuk üstü. Barcelona gol atar. <laughs> Ve sıfır bir çifte şansını bile verebilirler size Barcelona ama bak girmeyin, bu toplara girmeyin arkadaşlar. Ben size nacizane tavsiyede bulunayım. Şimdi videoyu beğenmeyi unutmayalım. Öncelikle nedir? Videoya girdiğimizde ilk yapacağımız iş selamı veriyoruz. Arkasından videoda beğeni tuşuna basıyoruz. Ben de size direkt Barcelona maçıyla başlıyorum. Şimdi bu Barcelona on kişiyle deplasmanda Benfica'yı yendi. Ha ben de mesela herkes gibi anlatayım. Herkesin karşılıklı gol varlar. Barcelona bir buçuk üstü gol bastı. Bilmem neler, iki buçuk üstler falan filan, Inter Milan. Herkes patladı gitti, <laughs> anladın mı? <laughs> Ya bir de şunu hastayım. Piyasaların ve herkesin patladığı günde biz kazandık. Ya kime göre? Yani herkes dediğinden, herkes dediğinizden kastınız ne mesela? Kime göre herkes patlıyor? Değil mi? Kime göre herkes patlıyor? Herkesin Barcelona maçını karşılıklı gol var, iki buçuk üst bilmem ne girip biz mesela maç sonu iki aldık ama biz böyle mesela bir cümle kurmuyoruz. Barcelona kazanır. Bitti, daha uzatmaya gerek yok. Şimdi bu maçta yine böyle piyasa patlayabilir <laughs> arkadaşlar. Pat Pat seksen doksan aman yandan yandan. <laughs> Arkadaşlar bakın, psikolojik olarak Barcelona bu maçı zaten turu atlamış olarak çıkıyor Benfica karşısında. Çünkü Benfica on kişi kalan bir rakibine yenilmiş bir vaziyette ve Benfica son oynadığı iki maçta üst üste Barcelona'ya yenildi ve ikisi de kendi sahasında. Şimdi bunun psikolojisi bambaşkadır. Bakın her zaman söylüyorum, futbolda psikoloji çok önemlidir. Sahadaki psikolojiyi rakibe teslim ettiğiniz anda sizin rakibinizi yenme şansı yok. Bakın anlayabileceğiniz bir yerden örnek vereyim. yirmi sene boyunca Galatasaray Fenerbahçe'yi deplasmanda, yani Kadıköy'de yenemedi. Değil mi? Bu neden kaynaklıydı ki Galatasaray'ın bazı sezonlar o yirmi senenin içinde Fenerbahçe'nin kadrosundan çok çok iyi olduğu dönemeçler vardı. Bak çok çok iyi kadroyla gittiler oraya. Şampiyon oldukları seneler gittiler oraya ama Kadıköy'de galip gelemediler. Bunun nedeni ne? Bunun nedeni tamamen psikolojiyle alakalı. Şimdi o yüzden burada zaten Benfica bu maça çıkarken bir psikolojik eksiklikle, psikolojik mağlubiyetle çıkacak. Barcelona da burada bir psikolojik üstünlükle maça çıkacak. Dolayısıyla burada bak şöyle söyleyeyim ya, bu maçta Barcelona biri attı, maç biter abi. Yani eğer bu maçın çok çok hareketli bir maç olmasını bekliyorsak bunun olması için Benfica'nın Barcelona kalesinde gol bulması lazım abi. Onun haricinde çok zor, çok zor. Çünkü Barcelona'nın önümüzdeki hafta sonu oynayacağı çok kritik bir maçı var. Nedir o? Atletico Madrid maçı, deplasman. Çünkü neden kritik? Atletico Madrid bu hafta bir sıfır öne geçtiği maçta üç puan bıraktı. Enteresan bir şekilde. Yani o maçı kazanmış olsa şu an lider olan Atletico Madrid'ti. Ama işte onun da nedeni ne? Onun da nedeni hafta içinde oynayacakları Şampiyonlar Ligi maçı. Real Madrid'de çok önemli bir maçları var. Atletico Madrid'in hem Real Madrid hem de üstüne bir de ligde Barcelona maçı olduğu için psikolojik olarak o maça adapte olamadılar. Şimdi Barcelona'nın da burada bu hafta sonunda oynayacağı Atletico Madrid maçı daha önem arz ediyor. Çünkü iki kere yendiğin rakiple oynuyorsun. Bak farkındaysanız size futbola dair bir şey konuşmuyorum. Buralarda futbol konuşacak bir şey yok arkadaşlar. Ben size anlatayım. West Ham'ı anlatayım. Crystal Palace'ı anlatayım. Veya işte Lecce'yi anlatayım. Monza'yı anlatayım arkadaşlar. Bunları anlatayım. Bak bilmişlik yapmak istemiyorum. Buraları size futbol bazında anlatırsam bu sahtekarlığa girer. Ulan yani Şampiyonlar Ligi'nde son on altıdasın. Sen Barcelona'nın nasıl top oynadığını bilmiyorsan bu boku zaten oynama. Veya Benfica'nın veya işte son on altıda Bayern Münih, Bayer Leverkusen işte kim varsa. Ha, bunu anlatacak bir şey yok. Ben size sahanın dışından anlatıyorum. Bunlar sahanın dışı olabilir ama futbolun ana noktasının ana merkezindeki şeylerdir bunlar. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi burada Barcelona'nın önemli olan hadisesi şu. Golü kaçıncı dakikalarda bulacak? Bak bu maç üç buçuk gol altı abi. Bu maçta çok fazla gol falan olmaz. Yani olması için bir neden yok. Çünkü gardı düşmüş bir Benfica olacak. Maç bir sıfır oldu. Hadi iki sıfır oldu diyelim Barcelona tarafından. Neyi zorlayacak Benfica? Neyi kovalayacak? Yani zorladığı zaman beşlik, altılık, yedilik olma durumu var. Neden böyle bir şeyin altına girsin? on kişiyle yenemediğin bir rakip, kendi sahanda sana beş atmış bir rakip, kızdırırsan sana yine bir beş altı atar. Neden böyle bir şey olsun? Ve Barcelona neden beş altı atmak için uğraşsın? Yaslanan bir takıma, ellerini havaya kaldırmış bir takıma, hafta sonu Atletico Madrid gibi zor bir deplasmanı varken. O yüzden ben bu maçta çok gol falan beklemiyorum arkadaşlar. üç buçuk gol altı ideal bahistir. Tamam mı? Alternatif bahis ne? Alternatif bahis, abartayım mı biraz? Benfica Barcelona'ya gol atamaz. Karşılıklı gol yok arkadaşlar. Bu da alternatif bahsimizdir. Yani Türkiye'de yasalda bunun oranı üç buçuk gol altın oranı bir yetmiş beşte bir seksen arasında değişiyor. Buyur. Karşılıklı gol yok oluyor otomatik olarak. Bunun da oranı iki nokta yirmi arkadaşlar. Size iki tane cillop gibi oran veriyorum. Seç, beğen, al. Artık sistem bu biliyorsunuz. Pazara gidiyoruz ya, pazarda alışveriş yaparken. Ulan pazarda <laughs> Şimdi pazara gidiyorsun. Ben severim. Ya bundan da bu gocunacak zaten bir şey. Bu olması gereken bir şey. Herkese gitsin. Pazardan alışverişini yapsın. Lan pazara gidiyorsun. Pazar... <laughs> Pazardaki domates satan, salatalık satan, kabak satan, anladın mı? Patlıcan satan adam bile seçtirmiyor lan. Seçmece değil abicim diyor. Seçmece değil diyor. Ver diyor. Alıyorsan al diyor. Almıyorsan bir önümde geçen gün bir tane ablayı azarladılar. Abla da çok kızdı. Tabii o eskilerden belli teyzeciğim benim. Nasıl seçtirmiyorsunuz buraya yığıyorsunuz. Bize ne verdiğiniz belli değil. Biz bunları seçmedikten sonra ablacığım seçmece değil diyor. Anladın mı? Ya pazarda domatesi salatalığı bile seçtirmiyorlar. Var ya, ya inanılmaz sistemler var. Herkes yolunda. İndir, herkes yolunda. Abi sizi düşünen kimse yok. Herkes sizin cebinizdeki paranın peşinde. Bak uyarıyorum. Ramazan bitsin. Ramazan bitsin. Bir Ramazan bitsin. Şimdi oruç oruç Allah neyse. Şimdi birinci maçımız. İkinci maçımıza geçelim. Hızlanalım biraz. Inter. Inter Feyenoord. Bak Barcelona maçında anlattıklarımın her şey bu maç içinde geçerli. Bu maçı geçen maç hatırlayacaksınız değil mi? İnsanlar uuu anlattı da anlattı. Uzun uzun anlatılacak bir şey. Ne dedik o maçta da mesela? Feyenoord Inter'e gol atamaz abi. Atamaz. sıfır buçuk gol altı dedik. İnsanlar enteresan mesela şimdi. İnsanlar toplamda iki buçuk gol altı alıyorlar. üç buçuk gol altı alıyorlar bu maç için, tamam mı? Bir önceki maçta. Abi atomu parçalamışçasına reklamlar, reklamlar. Ulan ben sıfırlan bir tane gol. Bir tane gol bile atamaz diyorum. Ya bunun daha ötesi var mı? Sen dört gol diyorsun, üç gol diyorsun. Ben bir gol atamaz diyorum. Bir. Ben bu kadar bağırmadım, bu kadar reklam yapmadım. <laughs> Arkadaşlar bu Feyenoord, bu Inter'e yine gol atamaz. Tamam mı? Onu da söyleyeyim. Şimdi bu maçta da beklentilere baktığımızda bak aynı aynı şey ya. Bu maçın üç buçuk gol altı mesela bir otuz bir otuz beş bandında. Bu maçın ideali de üç buçuk gol altı. Neden? Şimdi Inter'in deplasmanda iki sıfır kazandığı bir maçta burada gelip zorlamasını gerektirecek bir durum yok. Bir. İkincisi hafta sonu Inter Atalanta maçı. Çok zor bir maç. Bak çok zor bir maç. O maçı da düşünerekten bu maçta çok fazla hırpalamasına gerektirecek bir durum yok kendi. Bak bu maçta aynı Barcelona maçında anlattığım gibi üste gider. Yani bu maçta ilk golü falan Feyenoord bulursa bu maç üste gider. Ama bu maçta Feyenoord'un gol bulabilme ihtimali sıfır bence. Ya abi bu kadar maçta bir gol yiyen bir takımdan bahsediyoruz ya. Allah aşkına. Bak bu maça iki buçuk gol üstü oynayacaksanız da takım golü iki buçuk üstü alın abi. Bir şeye değilse şimdi bu maçın iki buçuk üstü bir kırk beş bir elli arasında. Tamam mı abi? Bak bir kırk beş bir elli arasında takım golü iki buçuk üstü olduğunda bu oran iki on beşte iki yirmi arasında bir anda fırlıyor. Babacım mantıklı davranın. Ya Feyenoord'un ben abi kendi sahasında gol atamayan bir Feyenoord. Kendi evinde, kendi seyircisi önünde Inter'e karşı gol bulma ihtimali çok yüksek. Bu maçta Inter'in anormal derecede saldıracağı bir oyun olmaz. Tamam mı? Inter Inzaghi'nin nasıl bir ilk on bir çıkaracağı da çok önemli. Ben ya burada muhtemelen böyle bir iki yine golü atar Inter yatar. Yani bir sıfır iki sıfır bandında biter gibi geliyor bana ama Inter üçü de yakalayabilir. Ama çok fazla zorlayacağını düşünmüyorum. Feyenoord'un da burada artık bir önceki turda P S V'nin başına gelen Feyenoord'un da başına gelebilir.
Böyle bir hezimet Hollanda futbolu için hoş olmaz. Tamam mı? Dolayısıyla ben burada Feyenoord'un da kontrollü, yani bu çok gollü bir, burada çok gollü bir maç olursa bu maçın kazananı zaten Inter olur. Şimdi sen üç atarsan Inter dört atar. Sen beş atarsan Inter, ya Inter'le oynuyorsun. Ve sen çok eksik bir kadroyla gidiyorsun. O yüzden burada herkes haddini bilerek oynar. Bu maçta üç buçuk gol altı ideal oyun olur. Alternatif oyunda da yine dediğim gibi Feyenoord'un sıfır buçuk altı. Yani bu maçta da karşılıklı gol yok. Alternatif oyun olarak olur. Onun da yine oranı karşılıklı gol yok. Bak bu sefer düşmüş bir elli yedi. Burada o zaman ne yapacaksınız? Deplasman sıfır buçuk altı. Deplasman sıfır buçuk altı. Yani karşılıklı gol yok. Alternatif olsun. Deplasman meplasman girmeye gerek yok. Tamam. Aynı oran veriyor zaten. Karşılıklı gol yok arkadaşlar. Tamam. Olay bu. Geldik üçüncü maçımıza. Hızlanayım. Leverkusen Bayern Münih. He, işte bak bu maç ilk maçtaki skora rağmen bu maç farklı bir maç olur. Neden? Şimdi burada üç sıfır mağlup olan bir Leverkusen var ama o maçta maçın daha başında sıfır sıfırlarda, daha doğrusu bir sıfırlarda, maç bir sıfırlarda seyrederken Leverkusen'in kaçırdığı çok net pozisyon var, iki tane. O pozisyonlar gol olsaydı bambaşka bir maç izleyecektik aslında o maçta. Şimdi izleyenleriniz vardır, yoktur. Olanlar bilir, olmayanlar bilmez. Şimdi bu maçta neden farklı? Bu maçta tur evet gitmiş bitmiş falan filan ama burada şu var. Şimdi bu takım hem Almanya'da hem Şampiyonlar Ligi'nde bir kapışma içerisindeler. Burada psikolojik bir üstünlük elde etmenin derdinde iki takım da. Bakın hafta sonunda Bayern Münih'in kaybettiği bir maç var. Değil mi? İnsanlar girmiştir. Bayern Münih kazanır, Bayer Leverkusen kazanır, hop patlarsınız. Elinizde patlar. Elinizde patlar. Böyle alışıyorlar işte, insanlar seviyor çünkü Bayern Münih kazanır, Bayer Leverkusen kazanır. Ne oldu? İkisi de patladı. Şimdi bakın Leverkusen'in patlama nedeni ne? Leverkusen rakibini çok ciddiye almadı bir. İkincisi Leverkusen'in hafta sonu, yani Leverkusen'in ikinciliği, şampiyonluğu falan kovalamıyor bu sene Almanya Bundesliga'da. Yani kovalayan takım Werder Bremen maçına o kadroyla çıkmaz bir, o dizide çıkmaz iki. Ben Alonso'nun Şampiyonlar Ligi'ndeki üç sıfırlık mağlubiyet ile ya beklemediği bir mağlubiyet aldığını düşünüyorum. Yani evet mağlubiyet olabilir ama üç sıfırı kabullenen bir yapıda olmadığını gördüm. Ki Şampiyonlar Ligi maçından sonraki Alonso'nun basın açıklamaları falan konuştuğumuzda orada da çok net bir şekilde anlaşılıyor. Yani üç sıfırı kabullenmiş bir üç sıfır değil bu. Burada bir reaksiyon verecek Leverkusen. Bu reaksiyonu da bakın galibiyetle verir. Ya ben burada Leverkusen'in Bayern Münih'e bu sefer yenileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Yani bunun çifte şansı bile Türkiye'de oynanacak oyun değil, yurt dışında oynanır. Alonso'nun kendi evinde baskılı bir oyunla Bayern Münih karşısında galip gelme ihtimali yüksek. Tamam. Şimdi burada ne alacağız abi? iki buçuk gol üstü alabilirsiniz. Bunları zaten sizlere verecekler. Ha, belki vermeyebilirler. Bir buçuk gol üstü bahsi falan da verebilirler ama verirler verirler burada. Şimdi şunu yapacağız abi. Burada Bayer Leverkusen Bayern Münih'i yener. Bunun da oranı şu an bir kırk, bir kırk ne ya? iki kırk iki elli arasında gidiyor geliyor. Tamam. İdeal oyun bunu vereceğim size. Alternatif oyun ne vereceğim? Şimdi bu maç gollü bir maç olacak. Large bir maç olur. Yani Yumuşak bir maç olur. Çünkü burada iki takımın böyle hafta sonunda oynayacağı maçlar falan filan bunlar buralara, yani Alman takımları böyle değil. Burada bütün enerjilerini verecekler. Bir liderlik, yani ben daha iyiyim, ben sana aslında üç sıfır yenilmezdim falan böyle hani böyle kılıçlar çekilecek. Bu kılıçlar doğrultusunda da keyifli bir maç izlenir. Gollü bir maç olur. Alternatif oyunda da yine bak iki buçuk üstünü falan ideal oyun olarak vermiyorum. Sonra geliyorsunuz yazıyorsunuz böyle enteresan enteresan da tipler var. Ben zora gidiyorum. iki buçuk üstü al sen bunu çekil. Yani paran kıymetliyse, tamam mı? Götündeki don kıymetliyse, korkuyorsan götündeki donun aşağı düşmesinden, kıçının açıkta kalacağından, alacağın bahis burada belli. Git başkaları gibi bir buçuk üstü al bu maça. İki buçuk üstü al. Bak ben sana zaten bunların olduğunu söylüyorum. Ben diyorum ki kardeşim ya ben bu maçta Leverkusen kazanır tarafındayım. Ben kolaya kaçmayacağım. Çünkü ben kolaycı bir adam değilim. Sen bunu alabilirsin ya. Ben bu işi oynadım ve ben bu işi de izliyorum. Ben bu işi de seyrediyorum. Benim izlediğim, benim oynadığım futbol, benim izlediğim futbol. Kardeşim bu oyunlar ortaya çıktığında kırmızı kart, kırmızı kart olmazsa maçın başında Leverkusen Bayern Münih'i yener. Olay bu kadar basit. Benim için ideal oyun bu. Alternatif oyunda iki buçuk üstü. Son maç. Liverpool, Paris Saint-Germain. Çok konuşmayacağım. Çok uzadı bu video. Oruç oruçta çok da fazla kendimi hırpalamak istemiyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bak elli tane de reklam yapmadım. Gruplar, muruplar, maçın bak insanlar yayınlara giriyor. on dakika, ilk on dakika, on beş dakika böyle ne yaptık, ne ettik, işte şu kadar aldık, şu kadar verdik, şu kadar kazandık, işte ne yaptık, ne ettik, geçen hafta, geçen ay bilmem ne, gruplara şuradan gelin, buradan gelin falan filan, iki alan bir bedava. Abi hadi size bir tane de güzel bir oyun vereyim mi? Paris Liverpool maç sonu iki olur. İdeal oyun. Alternatif bahis olarak da yine bu maçta da iki buçuk gol üstü vereceğim. Bu da size son maç. Anlatmayacağım bu maçı da. Tıpkı geçen hafta Real Madrid Atletico Madrid maçında anlatmadım. Ne dedim? Atletico Madrid'in bir golü garanti dedim. Yani insanlar atom bulmuşçasına anlatıyor. Ulan biz de anlattık. Bunu maçtan sonra konuşuruz dedim değil mi? Konuşuruz. Yarın konuşuruz bunu. Bunu hatta çarşamba perşembe günü filan konuşuruz. Real Atletico Madrid maçını. Şimdi bu maçı da aynı şekilde sonra konuşuruz. Maç sonu iki olur. Ardından ne olur? Karşılıklı gol var. iki buçuk üstü falan filan girebilirsiniz. Yani alternatif oyun. Ben ideal oyun olarak kardeşim Paris kazanır veriyorum. Beni dinlediğiniz için sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah salı günü atlatalım. Çarşamba günü programında da sizlerle tekrar beraber oluruz. O zamana kadar yazdığımız gibi gelsin ama öncelikle sizlerin yazdığı gibi gelsin. Hepimize bol şanslar.